İlk bölümü otuz Eylül iki bin yedi yılında yayınlanan Arka Sıradakiler dizisi zamanında çok sevilmiş, oyuncuları da dizi kadar sevilmeyi başarmıştır. Peki bu dizi kadrosunda yer alan oyuncuları şu an ne haldeler? Merak edenler için bu videomuzda Arka Sıradakiler dizi oyuncularının şu an ne yaptıklarını derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. Gözde Mukavelat, Engin Yüksel, Temmuz Karikutal, Barış Atay, Feriha Eyüboğlu, Pelin Akıl, Gürbey İleri, Gülşah Küçük Yıldız, Aytaç Er, Merve Erdoğan, Fırat Fidan, Aslı Bankoğlu, Osman Büyükercan, Sılay Ünal, Barış Büktel, Demir Kuvvetli, Caner Erdem, Deniz Sarıbaş, Sinem Öztürk, Fırat Çöloğlu, Engin Yavaş, Bülent Emin Yarar, Bülent Çetinaslan, Sevda Dalgıç. Videonun sonuna geldik. Sizce en çok değişen ünlü kim? Bunu yorumlarda belirtebilir. Ekrandaki bağlantıları tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.